Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, Türkiye'de gerek ekonomik anlamda gerek çözüm sürecinde yaşananlara ülke dışında gıpta ile bakıldığını belirterek yaşanan olayların tek bir açıklaması var. Ülkemize nazar değdi dedi. Taksim'deki Gezi Parkı protestoları sırasında yurt dışında bulunduklarını ve oradan yabancı basının olaylara nasıl abartılı ve ön yargılı yaklaştıklarını bizzat gördüklerini anlatan Erkan Güral, ekonomisi bu kadar iyi giden, dış itibarı ve saygınlığı bu kadar yükselen ülkemizde meydana gelen bu olayları tam bir kaos olarak gördüler. Bu olaylar bizi gerçekten üzmüştür diye konuştu. İşbirliklerini arttırmak için yoğun bir çalışma ortaya koyduklarını ifade eden Güral, TÜGİK olarak her ay bir bölgede toplanıyor ve istişare yapıyoruz. Gittiğimiz bölgelerle ilgili bilgiler alıyor ve yapılacak herhangi bir yatırımın ne olacağı hakkında bilgi ediniyoruz. Bölgesel nitelikleri ve ticari ilişkileri yerinde gördüğümüzde o bölgeyle ilgili daha iyi bilgi ediniyoruz. Sektörel bilgilerden, tecrübelerden faydalanmak, katma değerler oluşturmaktır. Amacımız bu işbirliklerini arttırmaktır şeklinde konuştu.